Muğla'da gerçekleşen Hür Düşünce Platformu'nun aylık olağan toplantısında konuk olarak Muğla İl Çalışma ve İş Kurumu Müdürü İlyas Sarıyerli vardı. Sarıyerli, İş Kurumu'nun yatırımcıya avantajlar sağladığını ancak yatırımcının bunlardan bilgisi olmadığı için bu fırsatları kaçırdığını söyledi. Sarıyerli konuşmasında ilk olarak yeterlilik belgesine dikkat çekti. 2016 Temmuz ayından itibaren yeterlilik belgesi olmayanların kontrollerde sıkıntı yaşayabileceğini söyledi.
Aktif iş gücü yetiştirme kursları açıyoruz. Neler bunlar? Kursların neler var? Girişimcilik kurslarından turizm alanındaki her türlü kurslara kadar, resepsiyonistinden, kat görevlisinden, bel boyundan, depocusundan, 12 yaşından beri balıkçılık üzerine işçisi var. Tabir yerindeyse mühendisten daha iyi, balığı gözünden tanıyor başkanım. Ama belgesi yok.
Evet.
Şimdi belgesi olmayınca bakanlığımız, devletimiz öteleme yapabilir. 2016 Temmuz'undan sonra belgesiz insan çalıştırılamayacak. Yani muhtemelen de öteleme olur. Mesela bu yıl itibariyle yaklaşık 1800 tane vatandaşımıza kurs verdik. Belgesini veriyoruz. Bir de bu kurslarımız sürecinde biliyorsunuz biz günlük kursiyerimize 20 TL cep harçlığı veriyoruz başkanım.
Sarıyerli işsizlik sigortası ödemelerine de değindi.
Geçen yıl ilimizde işsizlik sigortasından ödediğimiz para 22 milyon lira. 22 trilyon eski parayla. Çünkü kanunun özü şu. Çalışma isteği olduğu halde çalışamayan bir kişi başvurduğu zaman bize alt şartları var. İşsizlik sigortasından faydalanabiliyor.
Sarıyerli özellikle yatırımcı için işbaşı eğitim programının önemine değindi. Sarıyerli ayrıca işbaşı eğitimle alınan belgenin iş sağlığı ve güvenliği açısından mesleki yeterlilik belgesinin yerine geçtiğinin de altını çizdi.
Bir işverenimiz en az 2 gün iki kişi çalıştırıyorsa, en az iki kişi çalıştırıyorsa, bir kişi ek istihdam yaptığı zaman 6 ay boyunca günlük 38,5 lira üzerinden, yani ayda bu asgari ücrete denk geliyor. Devletimiz, hükümetimiz sağ olsun, bunu önceden bu günlük 25 liraydı. 38,5 lira oldu. 5-6 ay önce oldu. 38,5 lira, yani bir asgari ücretini biz ödüyoruz. Sizin işverenimizin hiçbir şeyi yok. Yani ödemesi falan yok. Genel sağlık sigortasını da biz ödüyoruz. İş yeri kazası, meslek hastalığı sigortasını da biz ödüyoruz. Hiçbir şey ödemiyorsunuz. 6 ay boyunca.
6 ay.
Anladım.
6 ay.
6 ay boyunca. Ha bu arada mevzuat diyor ki 6 aya kadar sen istersen 2 ayda yapabilirsin. Sadece sizden isteğimiz şu. Çalışanımızın, o arkadaşımızın imzasını alıp ay sonunda bize göndereceksiniz. Bu kadar. Zaten bu işbaşı eğitimin mantığı bu. Ne? 6 ay boyunca karşılıklı olarak birbirini işveren ve işçi tanısın.
İşveren kurum kültürünü, kurum iklimini işçisine, işçi adayına zerk etsin. O da onu tanısın. Bir tür deneme süresi. 6 ay sonunda çalıştırmaya devam ederse işverenimiz %19'luk işveren katılım payını imalat sektöründe 42 ay boyunca biz ödüyoruz. İmalat sektöründe. Diğer sektörlerde 30 ay boyunca biz ödüyoruz. Bunun anlamı ne? Bu asgari ücret üzerinden %19'luk işveren katılım payı 190 küsür liraya tekabül ediyor. Bir işçi de 200 lira, kabaca söylüyorum, 200 lira karınız olmuş oluyor. Şu an itibariyle 1401 tane işbaşı eğitim yararlanıcısı vatandaşımız var. Yararlanan işverenimiz var.
Sarıyerli 24 Haziran'da Muğla Üniversitesi ile imzalanan ve Türkiye'de ilk defa uygulandığını belirttiği protokol çerçevesinde Muğla Üniversitesi öğrencisi olmak kaydıyla gönüllü ve zorunlu staj yapmak durumunda olan öğrencileri de işbaşı eğitim programı kapsamına aldıklarını söyledi.
Öğrenci size geldi, staj yapacak üniversite öğrencimiz. Kaç ay yapacak? 2 ay. 2 ay boyunca işbaşı eğitim kapsamında yaparsak maaşını ben veriyorum. Siz vermiyorsunuz. Ne güzel. GSS'lerini de ben ödüyorum, genel sağlık. Tabii burada stajın kalitesi de açığa çıkıyor. Niye? Çünkü önceki modelde kendi işleyiş içerisinde nasıl? Yani gidiyor, gitmiyor, işveren tam para verse bir türlü, vermese iki türlü, haliyle öğrenci alsa alamasa motive olamıyor ve benzeri sıkıntılar olabiliyor doğal olarak. Evet. Bu da ortadan kalkmış oluyor. Bunu da ilimizde böyle bir protokol yaptık. Uygulamaya koyduk. Gayet güzel de gidiyor.